Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. Kaptan Tsubasa Dream Team ile yine karşınızdayım arkadaşlar. Bu cuma Michael ve Ekürisi e, yanında geliyor. Şurada da gördüğünüz üzere göreceksiniz şimdi aşağı tarafta. Evet, şimdi şöyle bakın, kendimi küçülteyim, görüyorsunuz. Birazdan videosuna da bakacağız. Bunların analizini yapacağız. Ayrıyeten Cuma günü neler geldi bunlara bakacağız. S D F'ye artık son bir hafta kaldı. S D F'ler de belli oldu arkadaşlar. Ee, ilk defa bu kadar erken belli oldu. Yani bu kadar erken ortaya çıkmıyordu. Hani belki e, burada bir trik vardır, bir numara vardır. E, genelde pek numara olarak çıkmasa da belki bu oyun göstereceğim, video akışında göstereceğim. Gelecek olan S D F oyuncuların yanında belki gizledikleri bir iki tane daha vardır. Sebebine gelirsek, çünkü iki tane yeni oyuncu gelecek görünüyor ama geçen yıl dört tane gelmişti hatırlarsanız. Geçen yıl e, Genzo, Schneider, Santana ve Tsubasa gelmişti. E, bu sene ise iki tane görünüyor ama belki de gizliyorlardır, bilmiyorum. E, bakacağız bakalım. Haydi bakalım. Bu arada kanalımı beğeniyorsanız lütfen abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve altını çiziyorum, bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Köşede kartlar kısmında ve açıklamalarda eşimin kanalı Ayfer'in Mutfağı kanalına da abone olup destek olsanız çok mutlu oluruz. Şimdiden abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Haydi bakalım videomuza geçelim. İyi seyirler arkadaşlar. Evet, öncelikle notice kısmıyla başlıyorum. E, rework alan ve ciddi anlamda e, statları iyileştirilen, hidden'ları, bondları e, iyileşen oyuncular var. Bunları göstereceğim. Şimdi öncelikle şunu göstereyim. Burada diyor ki işte Christmas nedeniyle sana yirmi beş Dream Ball ve e, yüz tane S S R işte Black Ball verecek. Ne zaman? yirmi dört Aralık akşam altıda diyor. Tabi Türkiye saatiyle bu altıda olmaz herhalde. Türkiye saati değildir diye düşünüyorum. Yine bakın ama bir gün süresi olacak. Yani işte pazar pazartesi günü arası bunu almayı atlamayın arkadaşlar. Bir günlük süresi olacak çünkü. Gece üçte de şey olabilir, açılıyor olabilir. Bakarsınız artık, bunu atlamayın diyorum. Sonrasında işte Special Skill Unlock Medal Exchange Shop Updated diyor. Buraya Rafael ve Carlos Santana'nın şu özel hareketleri gelmiş. Rafael'in işte kayması, Santana'nın da Rolling Arrow Jumping Overhead Kick'i eklenmiş arkadaşlar. Bunun dışında bakıyoruz. Ee, bazı itemlar artık shop'ta satılmayacak diyor. O çok ilgimi çekmediği için, almadığım için şu an hiç bakmıyorum bile. Siz bakabilirsiniz. Ee, bazı özel hareketlerin isimleri değişti diyor. İşte şu şekilde bakın. altıncı yıl dönümü olarak yanına eklemişler herhalde.
Ha, after the change yok. Şu şekilde değişiyor. Miracle Flying Drive Shot, Miracle Flying Drive Overhead Kick vesaire diye işte. Ya bunlar çok önemli şeyler değil. Değişse ne olur, değişmese ne olur arkadaş ya. iki D B alabileceğiniz senaryo var Next Dream'de. Ee, bir de işte burası Player Adjustment. Bu önemli arkadaşlar burası. Elinizde varsa bu oyuncular ki bende Matsuyama hariç diğerleri var. Bakın hem e, takım skill'i değişmiş. Burada yazıyor zaten neler değişti. Bakın takım skill'i, hidden'ı ve statları arttı diyor. Hidden'ı değişti diyor. Takım skill'i değişmiş. Japon oyunculara yirmi altı veriyor. Statlar gördüğünüz gibi güncellenmiş. Yani zaten hani e, Dream Fest oyuncu olduğu için tabi elli K'ları görmüyor ama e, Avert Crisis vesaire biliyorsunuz bazı özellikleri var. İki tane mavi oyuncu bulundursanız yedi bond veriyor. Bu güzel. Şunları tekrar anlatmıyorum. Daha önce anlatmıştım zaten. Ya da anlatayım hadi ya. Forvet ve orta saha oyuncuları yüzde sekiz stat artışı alıyor. Matsuyama'dan pas aldığı zaman rakibinizin bir tane özel hareketini blokluyorsunuz. yüzde seksen ihtimalle bir tane daha blokluyorsunuz. Yani iki tane bloklama ihtimali çok yüksek ve yüzde yüz ihtimalle auto intercept atıyor arkadaşlar. Ee, bayağı eski bir Misaki. S D F Misaki'ydi yanlış hatırlamıyorsam, yeşil. İlk geldiğinde bayağı iyiydi. Şimdi tekrar meta'ya sokmuşlar. beş veya daha fazla yeşil Japon oyuncu bulundurursanız yirmi sekiz bond veriyor arkadaşlar. Ee, full body stand yüzde kırk, staminanız ne kadar fazlaysa vurduğunuz özel, özel hareketinizin momenti, gücü o kadar artıyor. Özellikle ilk iki harekette yüksek bir momentle, güçle özel hareketinizi yapabilirsiniz. kırk altı K atak, otuz beş K defans diyelim, otuz altı buçuk K'da fizikle geliyor. Tabii ki full body stand olması sayesinde bu statlar, özellikle şu bayağı etkili olur atak yönünde. Çünkü yüzde kırk arkadaşlar. Hani World Yacht çıkan kırmızı, son çıkan S D F Misaki kadar olur mu? Sanmıyorum ama ona yakın olur. Bayağı iyi bir güncelleme almış. iki veya daha fazla yeşil Japon oyuncu bulunursanız yedi bond veriyor. Ayrıyeten kendi takım arkadaşlarınıza iki koruma sağlıyor. Bir tane özel hareketinin bloklanmaya karşı koruması var ve gol attığınız zaman full power'ı yüzde yirmi daha hızlı dolduruyorsunuz. Bunun hem takım skill'i hem pasifleri hem hidden'ları hem de değişmiş hem de statları artırılmış. Ve diğer bende olan bir oyuncu Misaki de vardı bu arada. Roberto. Ee, Fest Yeşil Roberto tüm oyunculara yirmi dört e, takım skill'i var işte.
Takım buff'ı var yirmi dört tüm oyunculara. Ve Zone End Game Specific, işte son on beş dakikada statları artıyor. Maksimum yüzde yirmiye kadar A olarak. kırk yedi nokta yedi K atak yapmışlar. otuz yedi nokta iki K defans ve kırk dört buçuk K'da fizik yapmışlar. Ama özellikle son on beş dakikada bayağı etkili olur. Özellikle pas anlamında. Sebebine gelirsek, çünkü rakibinizin iki tane pas kesme, e, skillini blokluyorsunuz. iki veya daha fazla yeşil oyuncu bulunursanız yedi bond veriyor. Özel hareket kullanırken yüzde yirmi daha az stamina istiyor. Ve matchup'ı kazanırsanız, e, bir sonraki hamlede ta-, forvet ve orta saha oyuncularınızın statları yüzde beş artıyor arkadaşlar. Inspire özelliği sayesinde iki tane de özel hareketin bloklanmaya karşı koruması var. Takım skill'i, hidden'ı ve değişmiş oluyor. Statları artmış oluyor. Bayağı iyi olmuş oluyor bunlar arkadaşlar. Meta'ya girmiş oluyor. Onu söyleyeyim rahatlıkla. Bende de ana kadromda vardı Yeşil Roberto. İyi oldu. Bu da işte gelen, e, birazdan bakacağız işte Michael'a ve Accuracy'ne. Christmas Event Missions'tan alabileceğiniz işte yeni event'ten D B'ler vesaire. S S R Player Pack'i vesaire geçelim. Bunlar ücretli shop kısmında. Başka da burada bir şey yok. Peki shop kısmına girelim. Shop kısmına girelim. Shop kısmında arkadaşlar Dream Ball'la alabileceğiniz kısımda evet, Rafael. Rafael'in beş yüz yirmi bir momentli bir pası var. İşte şuraya da işte eklenenleri söyledi zaten. Ve Santana ile hani Rafael'in çalımı mıydı, kayması mıydı neyse demin söylemiştim. Ee, bunun dışında şunlar devam ediyor. Buradan biriktirebildiğiniz kadar madalya alıp bunları almaya devam edin eventlerde. Bunun dışında eventlerde ve shop'ta bir şey yok arkadaşlar. Ama Missions'ta vardı. Ben tabii ki hepsine hemen on üç D B alabiliyorsunuz eventler kısmından. yedi yüz elli enerji mi ne harcamanız gerekiyor. O da basitçe yapabileceğiniz bir şey. on üç D B'ye hemen cebe atabilirsiniz. Ve gelelim Rafael'le Michael'ın analizine. Sonrasında da bir iki ufak transfer atacağım ve videoyu bitireceğim arkadaşlar. Ee, bir de yeni gelecek S D F oyuncuları, e, göstereceğim arkadaşlar. Resmini koyacağım. Fikirlerimi ufak da olsa söyleyeceğim. Evet, şimdi burada arkadaşlar, e, hemen Rafael'le başlayalım. İkisi de yeşil geliyor. İlginçtir. Rising Sun geliyor. bin iki yüz yirmi iki stamina, stat break'le bin üç yüz yirmi iki olur. Orta saha ve defans orta saha olarak oynatabiliyorsunuz. elli nokta yedi K atak, otuz dokuz nokta yedi K defans, elli dört buçuk K'da fizikle geliyor. High ball'u ve low ball'u normal olan Rafael. Takım skill'i yeşil oyunculara yirmi sekiz veriyor. Pasife A geliyor. Full body stand geliyor. Staminanız ne kadar fazlaysa özel hareketinizin momenti, gücü yüzde yirmi artabiliyor. Özellikle ilk iki harekette altını çizeyim. yüzde yirmiye varan artışlar olur yani momentte, güçte. S çalım, S ver kaç ki herhangi bir oyuncuya ihtiyaç duymuyor. S şut ve S pas kesme ile geliyor. Maalesef bondu yok ama e, çalımınız başarılı olursa üç kat ileri gidiyorsunuz. Özel hareket kullanırken yüzde on daha stamina harcıyorsunuz ve bir tane özel hareketinizin korum, bloklanmaya karşı koruması var. İstediği drill Izawa drill'i arkadaşlar. Bunu da şöyle iki oyuncuyla karşılaştıracak olursam D M oyuncularla karşılaştırayım hadi. Bir tanesi Kaltz olsun. Diğeri de kim olsun? Izawa olsun hadi. Son gelen hani Izawa iyiydi ya. Kaltz. Şöyle bakın, karşılaştıralım. Gördüğünüz gibi burada mavi olan Rafael tabii ki atak yönü daha güçlü ama defansta da görüyoruz ki Izawa ve Kaltz daha güçlü. Fizikte ise birbirlerine yakınlar ama Kaltz biraz şu teknikte düşük kalıyor. Speed'de de düşük kalıyor. Bu şekilde hani e, bunların ayarında bir oyuncu diyebiliriz. Tabii ki atak yönünde daha iyi, defans yönünde biraz daha düşük arkadaşlar. E, Kaltz kadar değil tabii ki ya. Kaltz hala daha iyi. Şimdi ama full body stand'ı var. Onu da unutmayalım. O yüzden hani sekiz buçuk dokuz civarı veririm. Güncel metada arkadaşlar. Michael'a gelelim. Michael Rising Sun oyuncusu. bin iki yüz elli stamina ile geliyor. Stat break ile bin üç yüz elli olur. elli nokta sekiz K, elli bir K atak, otuz sekiz buçuk K defans, elli dört K'da fizikle geliyor. High ball, low ball normal, D M oynatabiliyorsunuz. Takım skill'i yeşil oyunculara yirmi sekiz veriyor. Pasife A olarak geliyor. Bu da Fiery Potential, yani full body stand'in benzeri ama onda statlar stamina fazlayken iş görüyor. Bunda stamina azaldığında ama statlarınız artıyor. Yani e, momentiniz değil. yüzde yirmiye kadar artıyor statlar. Staminanız ne kadar azsa. beş yüz elli üç momentli bir şutla geliyor. Efekti yok. Time Bomb, Long Range Throw. beş yüz kırk beş momentli pası ve beş yüz otuz altı momentli S kayması var. Bond'u yok. yüzde seksen ihtimalle auto intercept atıyor.
Bu çok ilginç. Çalımınız başarılı olursa direkt kalenin içindesiniz. Direkt şutu yapıştırırsınız. Bu özelliği çok kafam karıştırdı. Aslında ikisine de atsam mı atmasam mı diye düşündüm. Bayağı D B'm var çünkü. Çünkü iki bin üç yüz D B yeterli olacak ama bondlu oyuncu olmamaları atmama atmaktan vazgeçtim. Yine de belli olmaz. Belki atabilirim. Atarsam da bir video çekerim. Bondlar olsaydı daha güzel olurdu. Neyse, sekiz kat ileri gidiyorsunuz arkadaşlar. Ça- başarılı çalım. Yani çalımınız başarılı olursa. Verkaçınız başarılı olursa da yüzde elli ileri gidiyorsunuz. Her türlü maç yapabilip geçerseniz rakibinizi yani bayağı bir ileri gidiyorsunuz. Tabi şeyde daha fazla çalımda. Skill Block Cancel, bir tane özel hareketinizin bloklanmaya karşı koruması var. İstediği drill, Izawa drill'i. Yani evet, e, kesinlikle buna da sekiz buçuk dokuz civarı veririm. Bunu da hem Rafael'le karşılaştıracağım hem de deminki Pulse ve Izawa ile karşılaştıracağım. Karşılaştıracağım. Biri şu, biri şu, biri de şu. Hadi bakalım. Evet, sarı, turuncu neyse işte olan Kaltz, yeşil Izawa, pembe Rafael, mavi de görüyoruz ki Michael. Şimdi öncelikle şunları bir kaybedelim. Bakın birbirlerine ne kadar yakınlar. Ama tabii ki staminası azken Michael ön plana çıkacak. Statları arttığı için. Rafael de staminası fazlayken ön plana çıkacak. O da e, full body stand'den dolayı. Defansif yönde hala Izawa ve tabii ki e, Kals daha iyi. Ama ofansif yönde de kesinlikle Michael ve e, Rafael çok daha iyi arkadaşlar. Bunu görüyoruz. Evet. Durum bu. Şimdi bir ana sayfaya ana sayfaya dönelim. Şu videoyu izletmeyi unuttum. Onu bir izleteyim size. Bir bakın arkadaşlar. Ama bunu değil. Öbürünü. Şey devam ediyor bu arada. Dream Challenge Cup devam ediyor arkadaşlar. beş gün sonra sona erecek diyor. Orada da birkaç maç yapıp gol atıp kazanarak yine D B kazanabilirsiniz. Soruyorsunuz ya nasıl D B kasılır abi diye. Evet. Mangadan yeni, daha mangaya yeni eklenen mangaya yeni eklenen özel hareketler hemen oyuna getirmişler. Michael.
Evet, bu şekilde. Bunları da bu şekilde gördük. Transferleri de şimdi atalım arkadaşlar. Şu pre transferi bir atayım. Yine bir şey çıkmadı. Geri gelelim. At gitsin bunlar, at gitsin. Eskimişse at gitsin. İbrahim Tatlıses'in vardı ya, at gitsin şarkısı. Bununla, bu e, yılbaşı ya canlı yayına ya da yapacağım videoya. İşte canlı yayın yap, yapamayacağım duruma göre belli olur. Şunu atalım. Yılbaşı haftası çünkü evime bir gideceğim arkadaşlar. Bu arada bulduk bir tane S S R. Ama yılbaşı dönüşü bir Ocak. Yani bir Ocak akşamı canlı yayın olabilir duruma göre. Aha. Elimde olmayan bir Matsuyama kazandım. Evet, güzel. Dupe değil, yeni bir oyuncum daha oldu. Yeni Matsuyama'm oldu. İyi bakalım. Evet. Burayı da bu şekilde güzel kapatmış olduk. Bunu da atalım. Evet, şimdi de gelecek olan S D F oyuncuları göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, işte e, S D F döneminde gelecek oyuncular bunun linkini verdiler. Gördüğünüz gibi e, ben de merak ediyorum açıkçası. Hyuga mavi gelecek. E, Santana da kırmızı gelecek. Bu şekilde söyleniyor. Şimdi sol tarafa baktığımızda bende Pierre ve e, Matsuyama yok. E, bir de Hyuga yok. Misaki var. Sağ tarafa baktığımızda Roberto var bende ama e, Karl-Heinz Schneider, Rivaul ve Santana yok. Yani iki tarafta da benim için çıkarılacak bayağı bir oyuncu var. Bunlar dışında bir oyuncu gelir mi bilmiyorum. Müller'in gelmesini ben çok bekliyordum ama maalesef e, görünmedi. Umarım Sürpriz olarak getirirler veya hemen akabinde belki D C veya bir sonraki fest olarak getirirler ama Müller'in gelmesini çok bekliyordum. Yapacak bir şey yok, bekleyeceğiz. Bakalım gerçekten bu şekilde mi çıkacak ama görünen bu şekilde arkadaşlar. Ee, bekleyip göreceğiz. Evet, bunları da göstermek istedim. Oldukça güçlü geleceklerdir Hyuga ve Santana. Santana Natu ile Shuto olursa çok iyi olur ki olur diye düşünüyorum. Natu'muz da hazır zaten. Yani forvetim şöyle olabilir arkadaşlar. Bunları zaten yeterli D B'm olduğu için Hyuga ile Santana'yı her türlü alırım. Atışta çıkaramasam bile. Hyuga, Santana, Natu kesin. Yanına bir de Schneider ekleyebilirim. Böyle bir durum olabilir. Bayağı da iyi olur. Ondan sonra Bond'u iyileştirmeye bakarım. Çünkü yetmiş iki bond falan oldu işte rework'lerle beraber yetmiş iki bond'u bulabiliyorum. Ee, onu arttırmam lazım. yetmiş yedi ve üzerine çıkabilmem lazım. Hani yetmiş yedi takım. E, akabinde de hidden'larla vesaire daha da üstüne çıkmam lazım. Millet seksen küsürleri hatta doksanları buluyor sanırım. Bu şekilde arkadaşlar, e, videoyu burada bitiriyorum. Yorumlarınızı bekliyorum, like'larınızı bekliyorum. E, yine güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Oyun Eserim kanalında Kaptan Tsubasa Dream Team tüm, tüm hızıyla devam ediyor. Kanalı beğeniyorsanız lütfen abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Köşede kartlar kısmında ve açıklamalarda eşimin kanalı Ayfer'in Mutfağı kanalına abone olup destek olsanız çok mutlu oluruz. Şimdiden abone olan herkese çok teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hepiniz ayrı ayrı çok seviliyorsunuz. Hoşça kalın.